Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hayır.
Bugün sizlerle Rainbow Six Siege'de Ace atacağız.
Hayır. Abi çok iyi maçtı ya. Çok üzgünüm şu an.
Hayır senin. Hayır senin ama.
<laughs> Niye abi?
Kardeşim ahlakımızı bozmuyoruz. Terbiyesizlik yapmıyoruz.
Niye abi Ege? Niye?
Nilgün nerede oğlum? Nilgün'ü çağır.
Bana <laughs> Nazlı mı getirin bana?
Hı hı.
<laughs>
We need to locate a bomb.
Hayır, boş yapmaya başlayacağım yoksa ben mi başlayayım?
Polis mi çağırayım? Ha yok tamam o değil.
Alo 155. Tahir boş yapmıyor.
153 kardeşim artık.
Korona, morona, korona.
Advise your drone has located a bomb.
<laughs>
Jäger, mute. Abi taramadı. Bende ping var çok iyi.
Harbi mi?
Kapkan var. Kali var.
Ulan ya. Kali değil kardeşim, kayıt, kayıt.
10 seconds before insertion.
<laughs>
Harbi Kali ne alakalı?
Her zaman kali <laughs> sinir oluyorum ya, kayıt değil.
<laughs>
5 seconds to go.
Abi 180 ping var ya.
Kral 180'in neyin iç içe toplam olduğunu biliyor musun?
You've located a bomb.
Ya öf öf.
Make your way to its location and defuse it.
<laughs>
Ben de ne zaman boş yapmaya başlayacaktım diye bekliyorum.
Ama zamanı gelmiş kardeşim, sen kaşındın.
Evet evet haklısın doğru söylüyorsun.
Yoksa biliyorsun pek boş yapan bir insan değilim.
Oho.
Beyler ben girdim.
Aferin Nuri. Tebrik edeyim mi seni? I am going to. Oha Goyo koymuş lan salak.
Niye salak dedin şimdi adama?
Oğlum adamın Goyo koyduğu şekle bakar mısın Nuri?
Hayır neden ki?
Beyler arkada adam var lan.
Evet, bilardoda adam var.
Aşağıda oğlum.
Hayır, bilardoda oğlum. En aşağıda mı?
Baksana. Orası yukarısı değil bence.
Kesin bul falandır. Ay bul diyorum. Bul ne alakalı? Buz. Hangisi öldü Nuri?
Jäger öldü.
Aşağıda adam var.
Nerede?
Merdivende.
Hayır aldım.
Nargilenin merdiveninde.
Şey kapkan. Baba.
Lan!
Aa Tahir orada arkası dönük vur şunu.
Aa!
1 Op 4 remaining.
Tahir orada. Bak neredesin? He. Bak bakın baktığı yerde.
Vurdum gerizekalı.
Tahir şeyde. A'da. Bomba.
Oğlum hepsi buradaymış lan şuraya bak.
A'da bombanın arkasında.
Aynen bak tam orada, tam orada. Oradan sok. Arkanda lan.
Aga bir çık şuradan.
Tam oradaydı biliyor musun? Ciddi söylüyorum. Her tabancayla niye geçiyorsun kardeşim benim?
Hayır orada değil adam.
Yavrum benim bir dakika.
B'de B'de.
Aynen B'ye geçmiş, B'ye geçmiş. Hayır gir, oradan gir. Kapkan var, kapkan var. Sola bakarak gir. Duşta galiba.
Hayır hayır duşta değil. Yatağın orada.
Tar yatan önü yak. Tar yak.
Ya bizim adam ne oldu?
Oh!
Aa!
Silah geç.
Ne ara geçti oraya?
Solunda.
Vur Tahir vur. Helal lan.
Salak lan.
Op 4 neutralized.
Oğlum ne ara geçti oraya lan?
Aga ne bileyim. He, nereden vurmuş lan o? E bakı nasıl vurdu abi o? Hemen.
Vurmadı ki.
Kapkana takıldı bak.
He. E oraya nasıl gitti adam oradan geçmeyerek?
Abi bilmiyorum. Bilmiyorum Nuri.
<laughs> Kardeşim burası Bronz Ligi.
Sorgulama abi. Yatağın arkasında yatağın arkasında değildi o zaman.
Aga adam en son banyodaydı biliyor musun? Peki Bakı öldürmeden oraya nasıl geçti onu anlamadım ben.
Abi bilmiyorum.
<laughs> Kafamda deli sorular.
<laughs>
Kafamda deli sorular.
Yine Jackal oynayalım ya.
Baba.
Beni vuramadı iyi ya. Bakmaya falan sıktı da.
Baba beni okula gönder kampanyasında Ege Özcan
Yok.
Evet Kali.
kaybetti.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Abi ya. Aşağıda ha kayıt.
Çıldırıyorum ya.
Kayıt aşağı indi en son. İnanılmaz ya.
Tamam baba.
Ne oluyor lan?
Kayıt öldü.
Öldü mü?
Aha.
Ali mi öldü?
Okey. Bunlar nasıl 3 kişi kaldı abi?
Çünkü biri birbirini öldürdü.
Never trust the naked eye. Clean trail. I'm on course.
İçerideyim. Nerede Nuri?
Burada.
Ben bakıyorum oraya, sen bakma.
The defuser is no longer in your possession.
Oha! Ya! Beyler kapkan o bizim saklandığımız yerde.
Aşağı mı atladı o?
Orada. Orada masanın altında saklanmış. Yatmış Ege.
Tamam alacağım ben onu.
Beyler defuser da benim öldüğüm yerde.
Hayır, nerede adam? Burada mı?
Hayır, solunda o masanın orada yatıyor.
Lan!
Oh!
Aa ölmedi Tay.
Ege sana inanamıyorum ya.
Hayır ölmedi, gördün mü?
Nuri bir sıkın, bir sıkın.
Op 4 last stop standing.
Helal.
Nuri.
Nuri defuser'ı al, defuser'ı al sık, defuser'ı al sık.
Down to one friendly.
Tam orada, orada. Orada Nuri. Sakin.
Nuri ses kasıyor, öbür taraftan gelebilir.
Nuri defuser'ı al.
Helal be.
Of.
Op 4 eliminated.
Aga! Az canım vardı biliyor musun?
Kardeşim.
Refleks nasıl ama bak. Oo kalbim dur. Vallahi ölüyordu fazla. <laughs>
Kalbim aa.
Hayır, bir daha bak bakayım kayıtta mısın şu an?
Kayıttayım, kayıttayım.
Ay senin var ya ağzını yüzünü ederim.
Kes lan.
Döverim yani seni, yanlış anlamasın arkadaşlarımız.
O zaman sana bir canım Jackal istedi Nuri yüzünden.
Ben de onu diyecektim, hemen gördü aldı şerefsiz.
<laughs> Bunlar yine 4 kişi kalacak ben söyleyeyim.
Evet, kanlı havalara döndü çünkü olay.
Şansın var.
Aynen.
Nargile. Nargile.
Drone has located a bomb.
Bunlar Suriyeli herhalde.
Hospitality. Ne alaka abi?
Nargile?
Your drone has found a bomb.
<laughs> Şaka şaka.
O bizim adam AFK.
10 seconds to insertion.
Nuri gülmedim bile ya.
Beyler Vigil da var.
Değil AFK değil.
Insertion in 5 seconds.
Evet, Vigil'ı gördüm. Son kişi kim peki?
Spamlı olabilir biri.
Proceed to bomb location and defuse it.
Ya da alt katlarda zart tut gibi şeyler de olabilir yani. Çok seçeneğim var.
Vigil ya, Vigil spawnlı. O kapkan şerefsizini bu sefer almazsan yine aynı yerde duracak kesin. Dronelandın.
Helal be.
Helal lan Kobe mübarek.
Kobe Bryant.
Şey mi yapsak spam diyorum. Drone.
Ben droneluyorum şu an.
Aa arkada. Abi.
Ege nerede öldün?
Vigil şeyde.
Bana info ver. Info ver, gidiyorum.
Neresiydi orası?
Vur helal lan adam vurdu be.
Nerede Ege?
Vigil öldü mü? Vigil öldü mü? Vigil öldü mü?
Ege, Ege.
Hayır nerede sen neredesin oğlum? He Tahir.
Abicim söyle bana. Heh,
Orada. <laughs> O koridorda işte ha. Baksana ölüme.
gördüm gördüm.
Burada burada geliyor bir dakika.
Nuri gelmeyecek o. O sana yar olmaz Nuri.
Aga bir susmuyor.
Nuri nerede öldün Nuri? Nuri.
Aga orada soldaki merdivende öldüm. Ela vardı. Ha bak Ela orada gitmiş.
Tam Ela orada. Diğeri nerede?
Hayır da alırsınız ya.
You must recover the defuser.
Ela ölmedi ha.
Lan.
The defuser has been secured.
Ben niye tarayamadım?
Ela sana geliyor Tahir. Gelmiyor. Tahir 50 saniye git. Aşağı atladı ha.
Tahir bizim adamı koruman lazım.
Aşağı atladı o. Aşağı atladı. Tahir mayın koy, aşağı atladı o.
Aa Eko var, Eko var.
Tahir mayın koy. Adam arkadan gelecek.
Ulan geçen de kapkan ölme orada ölmedi mi?
Gelsin yavrum.
<laughs>
Hı.
Kapkan.
Defuser is no longer in your possession.
Abi.
Op 4 last stop standing.
Mayın, mayın.
Kayıt.
Ege senin kaç liran mı? Kaç bin? 20 bin liran mı var?
Şu an 15 16 <laughs> bin liram var.
Heh söyle.
Kayıt, Mozi, Nomad,
Secure the bombs.
Nomad abi.
Blackbeard
Nomad.
Ege Blackbeard alınma. Atak mı alacaksın savunma mı istiyorsun onu söyle.
alacağım.
Abi direkt Nomad bence.
Ya bana bilmiyorum fark etmez. Alırım hepsini ya.
Bence atak al. No metal.
Nomad alayım.
Başka neyin yok atakta alabileceğin?
Emin misin? <laughs> Neyim var ki?
Hayır.
Be advised, a bomb location has been
10-15 20 bin liraya kadar falan.
Bilmiyorum ki. Bakarız.
Bence atak al. Savunma çok var zaten.
Yok.
down to 10 seconds.
Lan Nuri.
Spot diyorum abi.
5 seconds left.
Harbi spawnımız yok mu lan?
Ya ya Tahir. Senin var ya kafanı uçururum çocuk.
Op 4 has located a bomb.
Ya da şımarmayın.
Kaç canın kaldı Ege?
O. Git desen giderim. O Nuri nasıl sallıyorsun abi? Anlatsana biraz.
Nuri söyler misin?
Anlatmam.
Evet bugün Nuri Bey var. Kameram. Aa. O nerede mi? Camda adam var Nuri.
Gerizekalı sen mi vurdun?
Hayır. Oha!
Tahir vurdum kesin.
Salak.
<laughs> Kaç canın var Nuri? Oha!
20.
<laughs>
Ya gerizekalı Tahir senin yüzünden ölüyorum ya.
Özür dilerim kardeşim.
Abi şımarma bir oyunda ya. 20 can bıraktın sonra ölüyoruz ya.
<laughs> Yanlışlıkla sıktım yanlışlıkla.
Siktir git.
Yalan o.
You have been spotted by hostiles.
Oha şeye bak lan Jäger'e.
Fall back.
Reloading, cover me.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Git desen gelirim.
You have been spotted. Op 4, last stop standing.
O bende.
Vay herife bak.
Son bir kişi bende, iyi izleyin. <laughs> Ah.
Nerede lan?
Burada burada. Aa, alamadım.
Op 4 eliminated.
<laughs> Hayır.
Mission successful.
Nuri sinirlendi.
Ya beleşe almış.
Easy win abi. 4-0.